Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde grubun merkezini tanımlayacağız ve bu grubun merkezinin G yıldızın bir alt grup olduğunu ispatlayacağız.
Grubun merkezi tanım. G yıldız bir grup olmak üzere G'nin merkezi MG ile gösterilir. MG eşittir A eleman G'lerden oluşuyor. Öyle ki A yıldız X eşit X yıldız A her X eleman G için şeklinde tanımlanıyor. Şimdi buradaki tanım üzerine konuşacak olursak bir örnek verelim. Daha iyi anlaşılır. Şimdi bir G kümemiz var. Şöyle bir G kümesi. 3 elemanlı olsun. A'mız, B'miz ve E'miz birim elemanımız. Biz MG'yi arıyoruz. Bu kümeye göre. MG diyor ki buradan bir eleman seçeceksin. Yani şuradan bir eleman seçiyoruz. Bu eleman benim bütün elemanlarımla değişmeli olacak. Yani direkt burada birim elemanımız bu özelliği sağlar. Ne demek istiyoruz? Seçiyorum bir eleman. O E'miz olsun. Seçtim. E eleman G. E eleman G. Öyle ki dedik. Şurayı sağlatacağız. Tabii her x için. Yani bütün elemanlar için sağlatacağız. Ne olacak? A yıldız E eşit E yıldız A. Değil mi? Doğrudur. Birim eleman bunu sağlar. B için de sağlar. B yıldız E eşit E yıldız B. Tabii kendisi için de sağlar. E yıldız E eşittir E yıldız E'dir. Bu şartı sağladığından o zaman E eleman MG deriz. Tabii bu grup için sadece E'nin olduğunu söyleyebiliriz. Acaba başka elemanlar da var mı? Birim eleman gibi. Hani bunun merakı sonucunda oluşmuş bir tanım. Şimdi teoremimize gelelim. Teoremimiz G yıldız bir grup ve G'nin merkezi MG olsun. Buna göre MG alt grup G'dir. Yine bir alt grupla ilgili bir teorem. Bu teoremi ispatlarken de teorem 2.9'dan yararlanalım. Neydi teorem 2.9? Öncelikle diyoruz ki G yıldızımız bir grup. Grup. Bu birinci durum. Bunlar olacak yani. Ondan sonra teoremi uygulayabiliriz. Daha sonra H kümemiz boştan farklı ve G'nin altında olacak. Daha sonra teorem 2.9'dan şimdi burasını sağladı.
Burayı sağladıktan sonra teoremi kullanabiliriz. Teorem 2.9'dan. Bunun da iki tane şartı vardı. Hatırlayacak olursak birincisi kapalılık özelliği. İkincisi ters eleman. Ters eleman özelliği. Şimdi teoremimize gelelim. Öncelikle göstermemiz gereken şu zaten var. Söylemiş bakın. G yıldız bir grup demiş. O zaman biz bunu göstermemiz gerekiyor. O halde bu dursun. Bunu silmeyelim. Şurada dursun. Daha sonra sileriz. Peki bunu nasıl gösterebiliriz? İspat dedik. Şimdi öncelikle yukarıda anlatmıştım. Birim eleman şurayı sağlar değil mi? O halde birim eleman üzerinden H'nin boştan farklı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman diye yazalım. E, G'nin birim elemanı olmak üzere, birim elemanı olmak üzere her x eleman G için E yıldız x eşit x yıldız E olup E eleman MG'dir. Doğru mu? Bakın sağlattık özelliğini. Şurayı sağlattık. Yine seçtiğimiz eleman da G'de. Tamam. Şimdi diyelim ki buradan ve MG tanımından MG, şunu silmeyi unutmuşuz. Şunu da silelim. MG tanımından boştan farklı MG'miz ve G'nin altındadır. Bunu neye göre söyledik? İşte şuraya göre söyledik. Yani zaten MG'nin tüm elemanları G'nin elemanlarından oluşuyorsa o alt küme olmak zorundadır dedik. Elde edilir diyelim. Elde edilir. Şimdi bunu gösterdik. Şimdi teorem 2.9'a geçebiliriz. Diyelim ki MG alt grup G olduğunu teorem 2.9'dan gösterelim. O zaman ilk şartımız neydi? Kapalılık özelliği. O zaman bir kapalılık özelliğini gösterelim. Birinci şartımız kapalılık özelliği neydi? Her A virgül B eleman MG için A yıldız B eleman MG midir?
Bunu göstereceğiz. Şimdi şöyle diyelim. Bakın A ve B MG'nin elemanı. O zaman şunu söyleyebiliriz. A eleman MG ise o zaman şu özelliği sağlaması gerekir. O zaman şunu söyleyebiliriz. A eleman MG ise tabi bir de X seçeceğiz. Her X eleman G için neyi sağlar? A yıldız X eşit X yıldız A'yı sağlar. Buna 1 diyelim. Yine benzer şekilde B eleman MG ise yine her X eleman G için bu sefer B yıldız X eşit X yıldız B'yi sağlar. Buna da 2 diyelim. Şimdi bize ne lazım? Şunun sağladığı gerekiyor. Yani bunun içeride olduğunu söylememiz gerekiyor. Peki bu da MG tanımından aslında neyi göstermemiz gerekiyor? Şunu göstermemiz gerekiyor. A yıldız B yıldız X eşit X yıldız A yıldız B. Yani bu özelliği sağlıyorsa yine MG tanımından A yıldız B eleman MG deriz. Bunu göstermeye çalışacağız. O zaman şöyle diyoruz. A yıldız B yıldız X eşittir. Şimdi burada A'mız, B'miz ve X'imiz hepsi G'nin elemanı. O halde G'nin birleşme özelliğini kullanabiliriz. Kullanırsak eğer A yıldız B yıldız X olur. Buradan bakın B yıldız X neye eşit? X yıldız B'ye eşit. 2'den A yıldız X yıldız B. Şuraya 2'den diyelim. Tekrardan birleşme özelliğini kullanırsak A yıldız X yıldız B olur. Bu sefer de A yıldız X, A yıldız X yerine X yıldız A yazabiliriz. Yazarsak eğer X yıldız A yıldız B. Burası da 1'den. Tekrardan birleşme özelliğini kullanırsak bakın X yıldız A yıldız B oldu. Gördüğünüz gibi şu ifade bu ifade eşit oldu. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Olup MG tanımından A yıldız B eleman MG olup kapalılık özelliği sağlanır. Kapalılık özelliği sağlanır. Şimdi ikinci durum, o da ters eleman özelliği. O da her A eleman MG için A'nın da tersi, yani A'nın da tersi eleman MG midir? Bunu göstereceğiz. Yine benzer şekilde aynı taktiği kullanacağız. Diyeceğiz ki A eleman MG ise her x eleman G için A yıldız x eşit x yıldız A olur. Değil mi? Bu eşitlikten yararlanarak devam edelim. Şimdi diyeceğiz ki şu eşitliği kullanıyoruz. A yıldız x eşit x yıldız A ise bu eşitlikleri sağdan ve soldan A'nın tersiyle çarpıyoruz. Yani A'nın tersi yıldız A yıldız x yıldız A'nın tersi. Yani şu ifadeyi sağdan ve soldan yıldızla çarptık. Yine aynı şekilde bunu da öyle çarpacağız. Eşittir. A'nın tersi yıldız x yıldız A yıldız A'nın tersi. Devam ediyoruz. Şimdi birleşme özelliğini kullanacağız. Tabii G'nin birleşme özelliğini kullanıyoruz. Çünkü buradaki her eleman A'nın tersi A, X hepsi G'nin elemanı. O zaman birleşme özelliği sağlanır. Kullanabiliriz. A'nın tersi yıldız A yıldız X yıldız A'nın tersi olur. Eşit. Burada kullanırsak A'nın tersi yıldız, şurası birleşecek. X yıldız A yıldız A'nın tersi. Tabi buradan devam edersek şuralar hep birim olacak. Birim eleman E yıldız X yıldız A'nın tersi eşittir. A'nın tersi yıldız X yıldız. Burası yine E olacak. Son olarak bakın burası X yıldız A'nın tersi eşittir. A'nın tersi yıldız X oldu. Bakın A eleman MG için A'nın tersi de bakın değişme özelliğini sağladı. Yani tanımı düşünürseniz eğer şuradaki özelliği sağlamış oldu. Bakın şu özelliği sağlamış oldu. O halde şöyle diyeceğiz. Yerimiz kalmadı. Devam edelim. Olup MG tanımından ya da şöyle yapalım. Burayı sileyim. Şurayı bir kopyalayalım. Keselim hatta. Şuraya. Şöyle olup diyelim. Olup MG tanımından her A eleman MG için A'nın tersi eleman MG'dir. Bunu göstermiş olduk. Şimdi son olarak o halde teorem 2.9'dan MG alt grup G elde edilir. Bu videomuzu burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.